Tayyip Erdoğan korumalar A B D'de terör estirdi. Bu aynı olay mı, değişik olay mı? Geçen izlediğimizde bakalım. Bu aynı olay değil mi? Yok, bu değiş. Bir dakika, buna bakalım. Adamın arka... <laughs> Şu adama baksana şu. Şu şöyle. Yani şey yapışı. Sanki böyle dans ediyor. Bir komik geldi bana. Polis nerede ya? Korumaların işi değil ki o. Polisler orada olmalı bu protesto için.
Terrorist, take it, man. They are asking your help, sir. Sir, they are asking your help.
Aa, İngilizce konuşuyorlar. O zaman bunlar Türk değil mi? Bir dakika. Korumalar bunlar. Bu adam koruma. Bununla İngilizce konuşuyor.
Terrorist. Thousands of Syrian kids died.
Niye İngilizce konuşuyorlar? Abi polise güvenerek hareket ediyorsun. Lan ne gerek var? Vallahi ben orada polis olsaydım ben derdim lan geri çekin lan derdim. Yani git politikayı bir yere bırak. Yani bu ne ateşle barut yan yana. Benim işimi zordur. E, polise baksan adam şurada durmuş adam yani şey böyle ulan
Polis! Polis!
polis çağırıyor. Polis çağıracak bir durum yok şahsen. Sen protesto etmeye haklıysan o korumalar da orada. Onlar da senin karşına senin yaptığın protestoya karşı onlar da protesto ediyor. Ne kimse kimseye vurmuyor etmiyor bir şey etmiyor yani.
Ay sikeyim hep çekin ya, çek lan.
Görüyorum bu şerefsiz ya. Git ya uzağa git.
What kind of police you are, man? What kind of police you are, man? What kind of police you are, man?
What kind of Turkish citizen you are, motherfucker? What kind of Turkish citizen you are? Get the fuck out of here.
Turkish.
You, you are not Turkish.
You are not Turkish.
You are not Turkish.
Adam Türk değilmiş arkadaşlar. O şöyle söyleyen var ya, elini dans eden adam Türk değilmiş adam. Adam diyor sen Türk değilsin diyor. İngilizce konuşuyor. Herkes de Türkçe konuşuyorlar. Sadece o adamla İngilizce. Herhalde adam başka bir ülkenin vatandaşı falan.
You are a fucking fucking terrorist.
Amcık oldun. Göt oldun.
Sen Dokunma.
Beni dokunma bana. Dokunma, siz birbirinizi siken adamlarsınız.
Yes. Göt oldun. Orospu çocuğu. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here.
Neyimi gördün lan sen benim? Neyimi gördün?
Listen to me, man.
Mehmet.
Polise diyor ki sen ne biçim bir polissin diyor. Vallahi polisin yapacağı pek fazla bir şey yok orada. Bir yanda diplomat korumalar var. Öteki yanda üç tane adam bağırıp çağırıyor. Üf, ay politika anasını satayım.